Ertuğrul abi.
Kandıra ilçesi Kefken bölgesi ile Gebze'nin Cumaköy mevkiinde yangın çıktı. İki yangın da lodosun etkisiyle büyüdü.
Suyu aç suyu.
Gebze'de anız yakmak isteyen vatandaşın alevi kontrol edememesi sebebiyle yangın otluk alana sıçradı. Kandıra'da ise ormanlık alanda bilinmeyen bir sebeple çıkan yangın kısa sürede büyürken ihbarla bölgeye Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleriyle Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri, gönüllü itfaiyeciler ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Yangın aşağıya doğru iniyor. Yanıyor.
Yapılan müdahalelerin ardından iki bölgedeki yangının da kontrol altına alındığı öğrenildi.